A B D Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırdı. Neymiş efendim? İşte kara para aklama konusunda işbirliği yapmış. Yani Kıbrıs Rum kesimi kara para aklama konusunda biliyorsunuz e, meşhur bir yer. Dolayısıyla bunun ödüllendirmek için. Peki dedim Blinken'a. Yani silahın dışında başka verecek bir şeyiniz yok. E, para verin. Severler, ihtiyaçlar da var. Niye silah veriyorsunuz? Bu silahı kime karşı vereceksiniz? Şimdi biz de ne yapıyoruz? Onlar karar aldı. İster alırlar, ister almazlar. Biz de Kıbrıs Türk'ünü korumak için daha fazla oraya güç göndereceğiz ve silah olarak da ne ihtiyacı varsa onları da karşılayacağız. Ve haklarımızı, çıkarlarımızı korumak için de diplomasinin tüm imkanlarını kullanıyoruz. Sahada ve masada güçlüyüz. Bazen masa tükeniyor, sahaya iniyoruz, sahada gerekeni yapıyoruz. Ondan sonra buyurun diyoruz herkese, masaya tekrar gelin. Ondan sonra oyunu bir sefer biz kuruyoruz. Gerekli çünkü. Biraz önce de söyledim. Bu e, güç önemli, gücü kullanmak. Sert gücü ve akıllı gücü yerinde, dengeli, zamanında kullanarak e, sert gücü ve yumuşak gücü akıllı güç olmak.